Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar zaman zaman bize özelden ulaşan arkadaşlarımız farklı sorular sormaktadır. Lütfen anlaşılmayan ya da sormak istediğiniz şeyleri aşağıda yorumlar bölümüne yazarsanız hem başka arkadaşlarımızın da ulaşması, görmesini sağlamış oluruz. Hem de biz size en kısa zamanda uygun bir şekilde cevabımızla ulaşmış oluruz. Evet, sorumuza geçelim. Bugünkü çözeceğimiz sorularımız Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu sorular. Hemen başlıyoruz. Bir metin var ve metin içerisinde beş tane cümle belirtilmiş. Numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Biz de bu cümleleri dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyor. Bilgi yanlışlığı yapılmış. Düz mantıkla sorulan bir soru. Soruları dikkatli okumamız gerekiyor arkadaşlar o zaman. Birinci cümle, e, çevremizdeki doğa olaylarına baktığımızda sünnetullah'a ait olan, sünnetullah'a ait birçok örnek görmekteyiz. Evet, bu cümlede bir yanlışlık göremiyoruz. İkinci cümleye bakalım. Fiziksel, kimyasal ve biyolojik yasalara ait bu olayların hepsi Allah'ın külli iradesi kapsamında gerçekleşmektedir. Arkadaşlar burada bir bilgi yanlışlığı var. Dikkatinizi çekmiştir muhtemelen. Ee, biz evrendeki yasaları fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar olarak ayırıyoruz. Ama buradaki kimyasal yasalar ifadesi e, bizi e, dikkatsizlik olarak, e, dikkatsizliğimizden yararlanmak isteyerek e, yanıltmak istemişler. E, evet, ikinci e, cümlede bir yanlışlık var. Hemen seçeneklere bakıyorum. <clears throat> Seçeneklere baktığım zaman ikiyi ben A'da görüyorum ve D'de görüyorum. Ben asla B ve D, C seçeneğiyle uğraşmamam gerekiyor. Devam ediyorum. <clears throat> Üçüncü cümlemiz, insan aklıyla bu olayların sebep ve sonuçlarına iyi hakim olmalı. Cüzi iradesi ile hayatını bu kurallara uygun tercihlerle devam ettirmelidir. Evet, bu cümlede bir yanlışlık yok, bilgi yanlışlığı yok. Dördüncü cümleye bakalım. İnsan hiçbir zaman bilgisinin Allah'ın tekvin sıfatına daha, sıfatından daha üstün olamayacağını kavramalı. Arkadaşlar insanın bilgisi, insanın bilgisi Allah'ın tekvin sıfatıyla bir bağlantısı yok ki. Allah'ın ilim sıfatı demiş olması gerekiyor. Ee, cümleyi devam edelim. Koyulan kurallara riayet ederek düzenin ve korunması ve devamını sağlamalıdır. Evet, cümlenin devamında bir problem yok gibi ama buradaki tekvin sıfatı yerine ilim sıfatı kullanılması gerekiyor. Bu dördüncü cümlede de yine bir problem var arkadaşlar. Ee, şu tekvin sıfatını da boyayalım. Ee, şunu da boyayarak göstermiş olalım. Ee, beşinci cümleye bakalım. Böylece yaptığı takdirde, böyle yaptığı takdirde ömür sürecinde ve ahiret hayatında mutluluğu ve başarıyı rahatlıkla elde edecektir. Evet, zaten gördüğünüz gibi ikinci ve dördüncü dedik. iki ve dört A seçeneğinde belirtilmiş. Doğru cevabımız A'dır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni ikinci soruya devam ediyoruz. Buna göre yukarıdaki durumun oluşmasında insanlar aşağıdaki ayetlerden hangisini uygulama konusunda ihmalkar davrandığını söylene, davrandığı söylenebilir. Bakın burada biz aşağıdaki verilen ayetlere ihmalkar, ihmalkar davrandığıyla alakalı bir şey bulacağız. Dilimde dönmüyor artık. Ee, arkadaşlar hemen metni bir okuyalım. Ee, aşağıda küresel ısınmanın sonuçları ile ilgili yanlış bilgiler, özür dilerim, bazı bilgiler verilmiştir diyor. Küresel ısınmanın bir sonucu olan iklim değişiklikleri sera gazlarının atmosferde sıkışması ile meydana gelir. bin dokuz yüz seksen yılından bu yana Asya, Afrika ve Latin Amerika'daki insanların yaklaşık yüzde sekseni hava ve iklim felaketleri sebebiyle mağduriyet yaşamaktadır. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından yapılan uyarıda iklim değişikliği nedeniyle iki bin otuza kadar yüz yirmi iki milyon insanın aşırı yoksullaşacağı duyurulmuştur. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz insandan kaynaklı olan e, bir durum söz konusu. İnsan yapmış, yaptıkları sonrasında ortaya çıkan durum. E, sera gazları dediğimiz insanların ortaya çıkarmış olduğu e, durumla meydana gelen e, bir süreç. Dolayısıyla şıklara baktığımız zaman görüyoruz ki A seçeneğinde bir toplum kendinin, kendilerindeki özellikleri değiştirinceye kadar Allah onlarda bulunanı değiştirmez. Bunun direkt e, ihmalkar davrandığıyla alakalı bir ifade değil. E, göklerin, yerin ve içindekilerin her şeyin mülkiyeti Allah'ındır. O her şeye hakkıyla kadirdir. Evet, bu da yine ihmalkar davrandığıyla alakalı bir bilgi vermiyor. Göğü Allah yarattı ve dengeyi o koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Bakın burada e, bu olabilir diye düşünüyorum. Bakalım. E, D seçeneğine baktığımız zaman de ki herkes kendi yaratılışına göre davranır. Şu halde kimin daha doğru yolda olduğunu Rabbin daha iyi bilir. Arkadaşlar e, D seçeneğinde de uygun bir şey yok. Aslında soru köküyle direkt uyuşmuyor aslında. Uygulamak konusunda ihmalkar davrandığı söylenebilir. E, şuradaki, şuradaki ifade sakın dengeyi bozmayın emrine ters davrandığıyla alakalı bir durumdur. Evet, e, şimdi daha net oturdu. E, dolayısıyla C seçeneğinde verilen ayet-i kerimenin zıttına hareket ettiğini görüyoruz insanoğlunun. Dolayısıyla e, bu duruma göre de cevabımız C olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, diğer soruya geçtik. Üçüncü sorumuz. Soru köküne bakalım. Buna göre sigarayı bırakmak isteyen bir insanın cüzi iradesini kontrol etmesi gereken bu süreçte aşağıdaki ayetlerden hangisinin üzerinde düşünmesi ve uygulaması gerekir? Cüzi iradesini kontrol etmesi gereken bu süreçte Aşağıdaki ayetlerden hangisinin üzerinde düşünmesi ve uygulaması gerekir? E, verilen bilgiye bakalım. Aşağıda sigarayı bırakanların vücutlarında meydana gelen bazı değişiklikler sıralanmıştır. Sigarayı bıraktıktan yirmi dakika sonra kan basıncı ve nabız normale döner. sekiz saat sonra kanın oksijen düzeni normale döner. yirmi dört saat sonra vücut karbon monoksitten arınır. kırk sekiz saat sonra kandaki nikotin düzeyi azalır. yetmiş iki saat sonra nefes alıp verme rahatlar. Şimdi e, ayetle aşağıdaki verilen ayetlere baktığımız zaman <clears throat> A seçeneğine bakıyoruz. E, işte bunlar dünyada da ahirette de çabaları boşa giden kimselerdir. Onların hiçbir yardımcıları yoktur. Bu e, verilen bilgilere e, uyuşmamaktadır arkadaşlar. B seçeneğine bakalım. İyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Kötülük yaparsanız da yine kendinize yapmış olursunuz. Aslında bu seçenek uyuyor gibi geliyor. Niye? Soru köküne bakalım. İnsanın cüzi iradesini kontrol etmesi gereken bu süreçte aşağıdaki ayetlerden hangisinin üzerinde düşünülmesi ve uygulaması gerekir? İyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Kötülük yaparsanız yine kendinize kötülük yapmış olursunuz. Şuradaki verilen bilgilerde insanın kendisinin iradesini ortaya koymasıyla alakalı bir açıklama olduğunu görüyoruz. C seçeneğine bakalım. Şüphesiz yerde ve gökte Allah hiçbir şey Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Yukarıdaki bilgilerle direkt alakalı değil. D seçeneğine bakalım. Her can ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksin. Yine e, yukarıdaki verilen ana e, bilgilerimizle alakası e, yok. Direkt onlarla alakalı değil. E, işte B seçeneğinde iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Kötülük yaparsanız yine kendinize yapmış olursunuz ifadesiyle insanın yapması gereken şeylerle alakalı cüzi iradesini ortaya koyması gerektiğiyle ilgili bir açıklama, bir ayet-i kerime olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlar dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ee, soru köküne bakalım. Buna göre Hazreti Musa'nın annesinin bu davranışına bakarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ee, ulaşılamayan bir şey bulacağız. Hemen bakalım yukarıya. Ee, aşağıda Hazreti Musa'nın annesinin başından geçen bir olay anlatılmıştır. E, metne bakalım. Firavun'un yavrusunu öldürmesinden korktuğunda onu Nil nehrine bırakmasını, evladını koruyacağını ve bir müddet sonra onu peygamber olarak kendisine döndüreceğini vahyeden, Allah'ın emrini yerine getiren Hazreti Musa'nın annesi sadece bununla yetinmemiş, önce bebeği emzirmiş, daha sonra onu korunaklı bir sandığa koymuş, ardından da kızına sandığı takip etmesini tembihlemiştir. Arkadaşlar burada Allahu Teala'nın e, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın annesinden istedikleri var ve Musa Aleyhisselam'ın annesinin yaptıkları var. Dolayısıyla insanın üzerine düşen görev tevekkül dediğimiz şeyle e, örtüşen bir ifadeyi burada görmüş oluyoruz. Bakalım, ulaşılamaz diyordu. Bir işi yapmadan önce bütün tedbirleri almalıyız. Evet, Musa Aleyhisselam'ın annesi bazı tedbirleri almış. Bunu, bu, bu bilgiye ulaşabiliyoruz. Allah'ın yardım edeceğini bildirdiği bir olayda bizim önlemlerimiz fayda etmez. Hayır. Ee, Bu bilgi asla doğru değil. E, C seçeneğine bakalım. Bir olayda tedbir almak kuldan, yardım etmek Allah'tandır. Evet, biz mutlaka tedbirlerimizi almalıyız. Sonucunu Allah'a bırakırız. Ee, Allah'ın izni olmadan hiçbir olay gerçekleşemez. Evet, her şeyde Allah'ın mutlaka izni vardır. Ee, bu bilgiye de biz ulaşabiliriz. Dolayısıyla B seçeneğinde Allah'ın yardım edeceğini bildirdiği bir olayda bizim önlemlerimiz e, fayda etmez. E, bizim önlem almamız gerekmez gibi bir duruma biz ulaşamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğinde demektir. Arkadaşlar beşinci soruyla devam ediyoruz. Parçada hakkında bilgi verilen peygamber hangisidir? Aşağıdakilerin hangisidir diye soruluyor. Ee, bilgilere bakalım. Bebekliğinde annesi tarafından Nil Nehri'ne bırakılan, evet Nil Nehri'ne bırakıldıysa zaten açık otomatik olarak ben cevabı görmüş oluyorum. Hazreti Musa Aleyhisselam. Ee, ama soruların şeyini okuyalım. Firavun'un sarayında onun evlatlığı olarak büyütülen, peygamberliğinde Firavun ve Mısır halkını Allah'a iman etmeye davet etmekle görevlendirilen, asa ve elini koynuna sokup çıkardığında parmakları parlaması mucizesi ile tanınan, İsrailoğullarını Kızıldeniz'den Allah'ın yardımıyla geçirip hayatlarını kurtaran peygamberdir. Evet, buradaki Hazreti Musa Aleyhisselam'ın başından geçen olayları kısa kısa hatırlatmalarla ifade ediliyor. Dolayısıyla açık bir soru. Hazreti Musa doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı soruya geldik. Hemen sorumuza bakalım. Buna göre yukarıdaki kaç numaralı cümleler doğrudur diyor. Doğru olan cümleleri ben bulacağım. E, cümlelere bakalım. E, aşağıda ayetel, ayetel Kürsi ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. bir. Bakara suresinin iki yüz kırk beşinci ayetidir. Hayır arkadaşlar, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Dolayısıyla bu bilgide bir yanlışlık var. Ee, Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayetidir. Hayır, en uzun ayeti değildir. Ondan daha uzun olan Bakara suresinde ayet vardır. Dolayısıyla bu ifade de yine aynı şekilde yanlıştır. Ee, ismini ismini ayet için bir kelimeden almıştır. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Ee, kürsi kelimesinden e, aldığını biz biliyoruz. E, tevhid inancını vurgular. Niye? Allahu la, Allah'tan başka ilah olmadığı ifade ediliyor. Allahu la ilahe, Allah'tan başka ilah yoktur ifadesi e, hemen ayetin başında bildiriliyor. Allah'ın ilim, irade ve kudret sıfatlarına vurgu yapan ifadeler içerir. Evet, bu da doğrudur. E, içerisinde Allahu Teala'nın ilim, irade ve kudret sıfatlarını e, içine alan e, ifadeler vardır. Dolayısıyla üç, dört ve beşinci cümleler doğru cümlelerdir. E, seçeneklere baktığımız zaman A seçeneğinde bunun verildiğini görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.